Evet, teşekkür edelim Barış Mutlu'ya bize aktardıkları için. Rusya'nın Suriye'ye yardım konusunda bir süreklilik içinde olduğunu dünkü o önemli toplantı sonucunda bir kez daha görmüş oluyoruz. Bir başka konuya geleceğiz şimdi, o da kimyasal tartışmalar. Suriye'de kimyasal silah kullanıldığı yönünde tartışmalar uluslararası toplumun öncelikleri konuları arasında yer almayı sürdürüyor aslında. Halep'te kimyasal kullanılmasının ardından Suriye ile Birleşmiş Milletler arasında devam eden mücadelede ise artık yeni bir aşamaya girildi. İki Birleşmiş Milletler uzmanı kimyasal konusunda görüşmelerde bulunmak üzere Suriye'de çalışmalarda bulunacak.
Suriye'de kimyasal silah kullanımı konusu Amerikan Başkanı Barack Obama'nın kimyasal silah kullanılmasının askeri müdahaleyi haklı gösterecek kırmızı çizginin geçilmesi anlamına geleceğini açıklamasından bu yana gündemden hiç düşmedi. Kimyasal kullanımının kim tarafından gerçekleştirildiği sorusu tartışma konusu oldu. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne bağlı araştırma heyetinin bir raporunda Suriye'de kimyasal kullanıldığı belirtildi. Ancak bundan önce araştırma komisyonu üyesi Carla Del Ponte, muhaliflerin sinir gazını kullandığına dair somut şüphelerin bulunduğunu söylemişti. Komisyon Başkanı Paolo Pinherio'nun daha sonraki açıklamaları ise gözleri yönetime çevirdi. Pinheiro, her iki tarafında kimyasal silah kullanmış olabileceğine dair şüpheler mevcut. İncelediğimiz 4 olaydan çoğunda hükümet kuvvetlerine yöneltilen suçlamalar üzerinde durduk. Küçük çapta da olsa gerçekten kimyasal silah kullanıldığı ihtimalleri üzerinde durmayı haklı gösteren nedenler bulunuyor dedi. Suriye yönetimi daha önce elinde kimyasal silah olduğunu ancak bu silahları dış askeri saldırı olmadığı sürece kullanmayacağını açıklamıştı. Kimyasal kullanımı konusu Halep'in Han al-Asal bölgesine yönelik kimyasal silah saldırısından sonra da daha da somutlaşmıştı. Suriye yönetimi ve muhalifler olaydan sonra birbirlerini suçlamışlardı. Suriye yönetimi Birleşmiş Milletler'e başvurarak olayın araştırılması için komisyon istedi. Ancak komisyon sadece Halep'te değil diğer bazı illerde de inceleme yapmak isteyince Suriye yönetimi komisyonun kendi topraklarına girmesini engelledi. Bu nedenle komisyon çalışmalarına başlayamadı. Ancak geçtiğimiz hafta içinde iki Birleşmiş Milletler yetkilisinin kimyasal konusunu görüşmek için Şam'a gideceği açıklandı. Ziyaretin bu hafta içinde gerçekleşmesi bekleniyor.
Suriye'deki iç savaşta dengeler sürekli değişirken muhalifler arasında birlik bir türlü sağlanamıyor. Üst çatı olarak görülen Ulusal Koalisyon'un lideri kısa süre içinde istifa etmişti, hatırlayacaksınız. Bir süre başkansız kalan koalisyon şimdilerde Ahmet Carba'yla yoluna devam ediyor. Kabineyi oluşturmaya çalışan Gassan Hito ise başarılı olamadı. Muhaliflerin Suriye içindeki anlaşmazlıkları her geçen gün büyüyor.
Suriye muhalefeti isyanın başladığı günden bu yana tüm çabalara rağmen birlik oluşturmayı başaramadı. Zaman içinde bir takım girişimlerde bulunan uluslararası toplum muhalifleri bir araya getiremedi. Oluşturulan bazı örgütler ise halen etkili biçimde tavır koyamıyor. Bunda muhaliflerin kendi aralarındaki amaç ve tanımlamalarındaki farklılıklar önemli rol oynuyor. Daha önce kendisini iç ve dış muhalefet arasındaki farklar olarak gösteren bu olgu, şimdilerde dış muhalifler arasında ve Suriye içinde mücadele veren silahlı gruplar arasında da baş gösterdi.
Özellikle Resulayn'da yaşanan son çatışmalar muhaliflerin gerek amaç gerekse de bu amaca ulaşma yolları konusunda ortak bir yanlarının olmadığını gösterdi. Muhalefetin Kuzeydoğu'da önemli bir kısmını oluşturan Kürtler, diğer gruplar gibi Şam yönetimine karşı savaş verse de amacı kendi bölgesel hakimiyetini sağlamak. Aynı bölgede bulunan diğer örgütlerse bu duruma sıcak bakmadığı için çatışmalar yaşanıyor. Özgür Suriye Ordusu'yla Nusra ve benzeri örgütler arasında da sahada kimin hakim olacağı kavgası var. Geçtiğimiz günlerde bir Özgür Suriye Ordusu komutanının El-Kaide uzantılı örgütler tarafından öldürülmesi üzerine Özgür Suriye Ordusu El-Kaide uzantılı örgütlere savaş ilan etmişti. Bunun yanında yerelde birçok grup arasında özellikle ekonomik çıkarlar nedeniyle çatışmalar yaşanıyor. Siyasi alanda ise muhalifler herkesi kapsayacak bir çatı oluşturamadı. Uluslararası toplum tarafından Ulusal Geçiş Konseyi'ne alternatif olarak oluşturulan Ulusal Koalisyon halen etkili biçimde çalışamıyor. Koalisyonun ilk başkanı Muaz El Hatip çeşitli anlaşmazlıklar nedeniyle birkaç ay kaldığı görevinden istifa etmişti. Birkaç ay başkansız kalan koalisyon geçtiğimiz günlerde Ahmet El Cerba'yı bu göreve getirdi. Ancak Ahmet El Cerba isminden rahatsız olanların olduğu biliniyor. Uzun bir süre hükümet kurmak için çabalayan geçici başbakan Gassan Hito ise kabine oluşturamadan bu görevinden istifa etti. İç muhaliflerse yaptıkları birkaç toplantıya rağmen birleşerek ortak bir tavır koymayı başaramadı.
Evet, Suriye muhalefetindeki son durum böyleyken ve bu durumda aslında ülke içinde çatışmaları daha da artırırken o iç savaşı yakından takip eden ülkelerden biri de elbette İsrail. İsrail'in geçtiğimiz günlerde Suriye'ye yeniden saldırdığı iddia edildi. Ancak konuyla ilgili Suriye ve İsrail makamlarının sessizliği sürüyor. Uluslararası basına göre İsrail, Lazkiye bölgesinde bir füze deposunu vurdu.
İsrail, Suriye'nin başkenti Şam'da bulunan Cimraya Askeri Bilimsel Araştırma Merkezi'ni aralıklı olarak iki kez vurdu. Bu saldırılardan sonra Suriye yönetimi İsrail'in her saldırısına anında karşılık vereceğini açıkladı. Ancak geçtiğimiz günlerde İsrail'in Suriye'nin Lazkiye şehrinde bulunan bir füze deposunu vurduğu öne sürüldü. İddialara göre İsrail Rus yapımı Yakont füzelerini hedef almıştı. Deponun vurulması ile ilgili iddialarsa olaydan yaklaşık bir hafta sonra basının gündemine geldi. Uluslararası basın İsrail'in depoyu vurduğunu, Suriye'nin ise karşılık verdiğini, bir uçak düşürdüğünü ve bir denizaltı imha ettiğini öne sürdü. İddialara göre saldırı ya uçaktan uzak atışla ya da denizaltıdan yapılmıştı. İddiaları güçlendiren gelişme ise İsrail'in bir uçağının Akdeniz üzerinde düştüğünü açıklaması oldu. Resmi açıklamaya göre uçak motor arızası yüzünden düşmüş ve pilot kendi imkanlarıyla kurtulmuştu. Bu açıklamanın dışında İsrail'in saldırdığına dair iddialarla ilgili hiçbir açıklama yapılmadı. Bazı iddialara göre ise saldırıdan önce depo Suriye makamlarınca boşaltılmış ve geride önemsiz malzemeler kalmıştı. Olayla ilgili hiç fotoğraf ya da kaydın olmaması ise saldırı iddialarıyla ilgili kuşkuları artırdı. Ancak dünya basını halen konuyla ilgili haberi İsrail'in saldırısı ve Suriye'nin cevabı kesinmiş gibi veriyor. İki tarafın da yalanlama yapmamış olması ise soru işaretlerini daha da artırıyor.
Evet, Suriye'nin İsrail'le olan ilişkilerine baktıktan sonra şimdi Mısır'la mevcut duruma bakacağız. İki ülkenin iletişimi isyan sürecinde kesilme noktasına gelmişti. Mısır'da darbeyle devrilen Muhammed Mursi, Suriye aleyhinde açıklamalar yapmış, diplomatik ilişkiler de sonlandırılmıştı. Ancak 3 Temmuz'da yapılan darbe sonrası ilişkiler yeniden kurulmaya başlandı. Açıklamayı Mısır'ın geçici Dışişleri Bakanı Ahmet Fehmi yaptı.
Suriye ile Mısır arasındaki ilişkiler iki ülkede de isyan süreçlerinin başlamasıyla gergin bir döneme girdi. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, Mısır'daki isyanın ilk günlerinde Mübarek'i kastederek halkın isteklerine uymayan liderlerin devrileceğini söylemişti. Ardından Mübarek'in devrilme süreci geldi. Mısır'da Cumhurbaşkanlığına seçilen Muhammed Mursi'nin en çok eleştirdiği isimlerden birisi ise Beşar Esad oldu. Mursi, Esad'ın kendi halkına karşı mücadele ettiğini, şiddete son vermesi gerektiğini, Suriye'de demokratik bir yönetimin iş başına gelmesi gerektiğini defalarca ifade etti. Suriye yönetiminin Müslüman Kardeşler Örgütü'ne yönelik kanlı müdahaleleri, Mursi ile Esad arasında gerginliğin arka planında yatan en büyük neden. Zira Baas rejimi on yıllardır Müslüman Kardeşleri illegal ilan etmiş durumda ve örgüte karşı çok sayıda kanlı bastırma operasyonları düzenledi. Suriye'de halen Müslüman Kardeşler Örgütü'ne üyelik idama kadar varabilen cezalarla cezalandırılıyor. Mısır'da ise Müslüman Kardeşler iktidara gelince doğal olarak iki yönetim arasında mücadele başladı. Mısır Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi, askeri darbeden bir süre önce Suriye ile diplomatik ilişkileri kestiğini açıklamış ve Suriye'nin Kahire Büyükelçiliği kapanmıştı. Darbe sonrası ise darbeye ilk destek verenlerden biri Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad oldu. Esad, El Tavra gazetesine verdiği demeçte Müslüman Kardeşler modelinin daha başlamadan iflas ettiğini ve siyasal İslam'ın tutunamayacağının görüldüğünü öne sürdü. İki ülke orduları arasında ise iletişim darbe sonrasında da devam etti. Darbe sonrası Suriye'nin Kahire Büyükelçiliği yeniden açıldı. Suriye vatandaşları ise artık kendi ülkelerinden istihbarat onayı almadan Mısır'a gidemiyor. Bu uygulamada amacın Suriye'den Mısır'a gidecek Müslüman Kardeşler Örgütü mensuplarını engellemek olduğu belirtiliyor. Mısır'da yeni geçici yönetim geçtiğimiz günlerde Suriyeli önemli muhaliflerden Nizar Neyif'u sınır dışı etmişti. Mısır'ın geçici Dışişleri Bakanı Nebil Fehmi ise Suriye ile bozulan ilişkileri düzelteceklerini ve yeniden güçlendireceklerini söyledi.
Türkiye sınırında çatışmalar devam ederken hem o bölgeden gelen son haberleri aktardık size canlı yayınlarla hem de Suriye'deki iç savaşa dair son notları böylece programı noktalıyoruz. Türkiye saatiyle 18'de tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.